Bugün sizlerle birlikte Aykut Elmas'ı izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Aykut Elmas en çok sevdiğim bir
Aynen, duyduk onu. E Halime teyze, sen nasılsın, iyisin?
İyi oğlum, deden öldü makilini gidin artık az oluyor yani, kimsenin de istediği yok, derdi var. Sonra babanlar geldi. Baban da pek mutlu etti bizi, küçücük torunları. Ama nasıl zeka, öyle öğrenmiş her şeyi okuyor vallahi çatır çatır. E baktım ben de Allah dedim, keşke o günleri de göreydi yani. Tarlada almışlar. Tarlanın yarısını dedi. Bey belediyemiz hatta etmişler falan filan. Vermeyecek. Ne verecek dedi vallahi. O da veremem dedi, pek deyince pek hoşuna gitti dedi, vermem dedi ama şey yaptı. E dedi ki günlüktü ya oğlum, verin tarla kurtulun dedi. E vermem vallahi dedi. E dedi bana var ya kime kalıyor bağlı gidiyor böyle. E dedi abla vallahi öyle deyince pek oldu şöyle. Öyle yaptı kızım yaptı. Böyle böyle. E ne oldu oldu. E ne oğlum dedi bana.
And Oscar goes to Halime Şepilci.
Hacı ben bu kıza yazacağım da şimdi garip garip birçok emoji numara var profilinde, bir baksana, ayıp etmeyeyim ben. iki bin on dörtte üniversiteden mezun olmuş, sonsuz mezun olmuş, kediyle olmuşlar. Hayır oğlum, iki bin yirmi birin dördüncü ayında sonsuza kadar kedisi kilitli mi kalmış?
Yok bak,
kediyi kilitlemiş, yedi dakika seksen dokuz saniyedir yüzüyor. seksen dokuz saniye yok bak, mayosuna yaprak kaçmış, bak böyle alıyor.
Akrep, yaprak gibi bir şey.
Yok, akrep burcu Aslananı boğa yani şey yükseleni.
Yani
hiç zorlamayalım bunu biz. Bu başka bir dil bence, soralım biz birine. Ne yaptın hocam, çözebildin mi?
Evet, daha önce yaptığım keşiflerde benzer sembolleri görmüştüm. iki bin yirmi bir dördüncü ayda kedisi ölmüş fakat onun için ölümsüzlüğü.
Peki hocam bütün halde okuyabiliyoruz. Böyle taksit taksit çok anlaşılmıyor. Ne demek istiyor?
Dur okuyayım.
Naşın hasana kasal el hasire.
Ne yaptın lan? Sanırım kızın eski sevgilisini uyandırdık.
Günaydın hayatım. Zorladım. Ne zamandır? İlk yattığımızdan beri. Beş yıldır uyumamı bekleyip salona mı iniyorsun? Horluyor mu?
Yok hayır.
O zaman sayıklıyorum.
Hayır.
Öksürdün mü? Tıkandın mı?
Hayır, hayır.
Bacak mı attım? Elle mi oynadım? Offside'a mı düştüm? Ne? Hayır, hayır, hayır. Ben sadece iki kişi yatamıyorum. Hepsi bu. <laughs> Üç kişi? Peki beni sevmiyor musun? Ne yapacağız? Bir tek yol var hayatım. Önce benim uyumam, sonra senin gelmen lazım. Peki tamam. Öyle olsun. Ama üç... Okey.
Evet. Oha, odadan taşmış. Güliver, bir uyanır mısın? Canım bu yatmak değil. Bu Last of Us'taki mantar enfeksiyonu. Bu. Kolay gelsin. Bunu alacaktım ama.
Tabii yardımcı olayım. Bu arada Gluk uygulamasına üyeyseniz yüzde on indirim var.
Yok, üye değilim.
Dilerseniz indirin, otuz saniyelik bir işlem yapalım.
Okey, indirdim, tamamdır.
Okey, şimdi kod gelecek, söyler misiniz?
Geldi. altmış yetmiş üç.
O ne lan?
Tamam, bir link gönderdim, tıklayalım.
Tamam, tıkladım.
Şimdi bir kod daha gelecek.
otuz iki yirmi beş.
Adım öyle.
Yok, o kodu söylememeniz lazımdı. Ben yeni bir kod göndereyim size.
Garipmiş.
Şimdi buradan bir kart seçin lütfen. Bana göstermeyin ama.
İlginç.
Şimdi o gelen kodu karta yazın ve destenin herhangi bir yerine koyun lütfen.
Bunu izledim ben.
Gitgide garipleşiyor.
Tamam, teşekkürler. Şimdi aldığınız ürünün cebine bir bakın.
Reklam gibi.
Seçtiğim kart.
Tamam, kodu bana söyleyin.
kırk beş altmış üç.
Şimdi bir link gelecek. Linke tıklayalım.
Geldi.
Şimdi telefona Urfalı'ya Mezel'den türküsünün nakaratını son iki mısrasını birinciyi normal, ikinciyi si bemol olacak şekilde okuyalım lütfen.
Reklam gibi.
Yetim kalasan Ömer.
Benim olasan Ömer.
Vay,
Çok güzel.
Oğlum hadi
Şimdi şurada iki tane su dolu kova göreceksin. Onları on saniye içinde dökmeden buraya getirmen lazım. Hadi süre başladı, koş. Koş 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 koş.
Ah, biraz döküldü.
Helal be.
Kusura bakmayın, sizi bekletiyoruz sırada.
Estağfurullah, biz malız bekleriz. Varsa çuval yarışı falan da yapalım.
İyi günler, kolay gelsin. Ee, ya cildim çok yağlı ve beni rahatsız ediyor. Acaba hani bunun bir çözümü var mıdır?
Tabii bunun için üçlü basit bir set önereyim ben.
Burada da
Şöyle, öncelikle bununla yüzümüzü yıkıyoruz. Daha sonra tonikle sildikten sonra kremi uyguluyoruz.
Ya kozmetikten hiç anlamıyorum da o yüzden söyleyeceğim. Hani ne kadar kullanmam gerek?
Günde bir kez yeterli ama çok şikayetçiyseniz sabah akşam yapabilirsiniz.
Yok öyle değil. Yani kaç gün?
Her gün.
gösterme.
Tamam, kaç hafta her gün? Ki yine başlıyoruz.
Ee, ölene kadar her gün. Bir sakin olun, oturun.
Her gün mü yapıyorsun?
Ee, Nurgül Hanım bakar mısınız? Oturun bir lütfen, ben anlatayım.
Bir dakika, yani şimdi siz bunu her gün mü yapıyorsunuz?
İyi sık Nurgül. Yani bir şey yok bunda. Biz sakin nefes alalım. Derin nefes. İyi iyi.
Nasıl şimdi sizde hiç resmi tatil falan yok mu?
Hayır, her yeni gün yine gün yani. Şey olun, siz rahat olun bir saniye.
Sözler nabzı yüz kırk sekiz ve gitgide yükseliyor.
Ne bileyim böyle toniksiz izin falan alamıyoruz mu? Yok mu öyle bir şey?
Sakin olun her gün, evet sakin. Buldun mu çıkış çabuk.
Her gün ama her gün ertesi gün yine yağlıysa o zaman ne anlamı var ki? O zaman yağlı, yağlının ertesi yağsız her günse her gün yağlı, yağsız, yağlı, yağlı, yağlı.
Hadi bebeğim, nerede bu beynin? Bulacağım ben. Nerede bu beynin? Hadi göster bana, buldum.
Gerçekliğe hoş geldin. Başım çok ağrıyor. Çünkü daha önce hiç kullanmamıştım.
Alo.
Alo, günaydın kankam.
Ay, yeni geliyorum kendime. Siz ne yaptınız?
İyi kankam öyleydi, sen ne yapıyorsun?
Ya dün bir şey olmadı değil mi?
Yo kankacığım, içtik yattık işte.
Ne bileyim öyle bir şey demişim böyle kırılma gücenme.
Yok be oğlum işte ne olacak, dağıldık uyuduk.
Yok Ercan öyle birden kalkıp gitti de bir şey mi dedim ona mı alın?
Sabah yola çıkacak derken ondan öyle.
Ha, tam bir şey yaptıysan söyle bakayım.
Ya yok be oğlum, hadi yat ya dinlen sen.
İyi, tamam. Tamam hadi.
Tamam hadi. Alo.
Alo Ercan.
Söyle brom, ne yaptın?
İyi, yeni şey yaptın. Dün bir kalktın gittin öyle aniden ya.
Kankam yola çıkacaktım ya, sabah uyuyayım dedim.
Abi ya bir şey dedimse söyle hani kırıldım falan.
Yok be oğlum, zaten elektrikler gidince ben de yatayım dedim artık.
Bir şey yaptıysan.
Yok oğlum ya, yola çıktım, yoldayım şimdi, gidiyorum ben. Bir şey yok yani.
Tamam hadi bak söylemiyorsan.
Ben rahat ol, yat hadi dinlen sen de. Hadi bay bay.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam hadi.
Elektrik dağıtım şirketine hoş geldiniz. Buyurun, iyi günler.
Abi şey e, dün iki buçuk, bir buçuk civarı bir elektrik gitti aniden.
Evet aynen doğru.
Bir şey mi dedik onu mu alın ne oldu?
Yo hayır, planlı bir kesintiydi.
Yok hadi Tesla'yı falan övdüm. Acaba sorun mu? Ben Edison'u da severim.
Baktığımda ben özetle şunu demek istiyorum. Geçmişimle ilgilenmiyorum. Çünkü geçmiş adı üstünde. Bitmiş, yaşanmış.
Kesinlikle yani, değil mi?
Yani benim olmadığım bir zamandan bahsediyoruz. Neyi değiştirebilirim ki zaten? Her şey yaşanmış, bitmiş.
Evet, aynen öyle.
Hani buradaki arayış da kontrol manyaklığı aslında. Ben şahsen bunu yapan hemcinslerimden e, utanırım yani. Çok üzülürüm onların adına. Ben böyle olmadım. Umarım da hiçbir zaman olmam. Olmayacağım da.
Bir şey söyleyeyim mi? Erkekler arasında böyle olgun düşünen çok az. O yüzden hani iyi ki seni tanımışım, gerçekten şahane oldu yani.
Oo, Burcu ne haber be? İyi Kerem, senden ne haber? Geldim baktım bizim Burcu geldi, selam verdim. Merhaba kardeşim. Akşam geliyorsun. Evet evet geleceğim, dokuzda oradayım.
Güzel güzel, okey tamam hadi. Akşam görüşürüz. Kardeşim görüşürüz. Tamam görüşürüz.
Ne diyorduk? Ne oldu lan? Oğlum daha lafını yutmadın lan. Biri selam verdi sadece. Geçmişe takılmam.
Yok, ben geçmişe takılmadım. Ben geleceğe takıldım. Görüşürüz. Görüşürsek görüşmüşüzdür. Hani. Şimdi sen bir bize anlat bakalım. Nerede görüştün? Kimler geldi görüşme? İşimizi zorlaştırma. Çoluk çocuk bekliyor evde. Çok güzeldi.
Yani.
Bizim niye meme ucumuz var ki? Kullanmıyorum da sen bilirsin. Neden bu?
O şeyden e, ilk altı yedi hafta embriyo kadın şablonu üzerinden gelişim sağlıyor. Sonra eğer
O zaman ben sonradan erkek oldum. Lara'dan. Adam gibi adam yok nerede ama adam bir
Salak öyle değil. Y kromozom devreye
Bu arada Yüzüklerin Efendisi izledin mi?
Tabii evet izledim.
Hani orada şey var ya, Gandalf geliyor şey, Kral Theoden'in karşısına üstünü çıkartıyor böyle, ha Theoden.
Aynen hatırlıyorum.
O şeye benziyor hani İç Anadolu'dan böyle bir arkadaşın gelir, beraber denize gidersin, o üstünü bir çıkarır böyle plaj böyle. Okay, bak şimdi bak sana golf atışı yapacağım bak bak.
Çünkü sopa iyi değil şu an ama bir on dakika beklersen belki biraz daha uzun.
Ya manasız ama.
Çok güzelsin çok. Böyle böyle yapınca bir şey istemiyorum.
Ne yapıyorsun ana? Tabii de istedim gulu gulu yapıp duruyor Allah Allah.
Şey kornalar olsa ya böyle karşıdaki hatasını mesela böyle basacağım böyle. Sinyal ver yap şu falan.
Korkmaya başladım.
Bak bak sana sushi olayım mı bak. Eee kapamaki. <laughs>
Oğlum konu ne? Ne ne yapıyorsun? Neredesin? Yakalayamıyorum ki.
Bak şimdi sana çim sulama fıskiyesi yapıyorum bak.
Oğlum bir
Hortum kıvrıldı.
tamam lan tamam, ana neymiş la bu?
Evet, bilimsel olarak kadınların ağrı ve hastalıklara erkeklerden daha dayanıklı olduğu ortaya konmuş.
Yani evet ortaya konmuş ama yine alan yok, duruyor öyle ortada.
İyi de abi bu bilinen bir şey. Doğum sancısı var en basitinden yani. Ya iyi de abi doğum sancısı erkekte de var. Şimdi adamın eşi Ocak ayında canım karadut çekti diyor. Kodunsa bul yani, değil mi?
Abi yok, onun videosu var bak. Erkeklere doğum kasılmalarının acısını veriyorlar böyle. Hepsi ölü örümcek gibi böyle büzülüp kalıyor.
E abi ona bakarsan bizde de sünnet var. Aynen bak sünnetin de aşermesi var mesela. Sünnet olmaya giderken ne istiyorsan alıyorlar mesela, değil mi?
Oğlum doğumun acısından bahsediyor, sancıdan falan.
Sünnetten sonraki ilk şiş. Ha kezzap üşüyorsun öyle bir acı.
Ben onu çok yaşamadım abi. Benimkini bebekken halletmişler.
Aa ben yaşadım. Çok berbat bir şey. on altı yaşında oldum ben sünnet. Kardeşi bekledim. Çift masraf gibi şey olmasın diye.
Ama o sünnet değil ki artık, o organ bağışına girmiyor mu?
Merhaba, iyi günler.
Arkadaşımız bir başvuruda ve onun beyninden anne kavramını siliyoruz. Doğum yılı,
bin dokuz yüz doksan bir.
ana adı. Beyefendi annenizin adı nedir?
Anne kızlık soyadınızın bir ve üçüncü harfi lütfen. Evet. Peki ana vatan neydi? Bu ana kablonun değişmesi lazım. Yanan bizim fakülte ana kampüste değil bu arada. İyi günler. Bu binanın ana girişi ne tarafta?
Şimdi gelelim bu tarifteki ana malzemelerimize. Bakın anayasanın otuz ikinci maddesi.
Uy yandım anam. Ah. Ne yapıyormuş Emre? Arabamı oynuyormuş. Emre. Hadi bak Emre.
Oğlum.
Bak bak anneanne sana sesleniyor. Bak Emre. Emre diyor bak Emre diyor sana diyor.
Bunlar bana mı sesleniyor? Bana mı bir şey diyorlar? Ne bu?
Bak anneanne. Ay vallahi baktı öğrendin. Emre.
Aha harbi bana diyorlarmış lan.
<laughs> Arkadaşlar bu
Arkadaşımız bir başvuruda ve onun beyninden anne kavramını
oğlum ne oldu lan?
Doğum yılı,
Allah kahretsin.
ana adı.
Arkadaşlar çok kötü lan. Dayanamadım oğlum. Dayanamadım lan. Oğlum her tarafı battı ya. Zaten mikrofon şey olmaz. Ama bu Aykut Elmas'ı kimse güldüremez.
Şuraya bakın.
Ne yapıyormuş Emre? Arabamı oynuyormuş. Emre. Bak Emre.
Arkadaşlar.
Bak Emre. Emre diyor bak Emre diyor sana diyor. Bana mı sesleniyor? Bana mı bir şey diyor? Ay vallahi baktı öğren.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay. Allah'ım ne biçim kustum lan ben öyle. Yani adamın böyle şimdi krizi geçirdi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Sizi çok seviyorum.